Merkez matematiği ağlattı. Murat Muratoğlu, 15 Ağustos 2025, Nefes. Durun size hem daha hızlı hem de garantili bir çözüm sunayım. Ülkede yaşayan herkesi yatırıp serum bağlayalım. Ot gibi yaşasınlar. Ne enflasyon kalır ne pahalılık. Amaç da bu değil mi zaten? Millet alışveriş yapmasın. Nefes alsa yeter. Bu parlak fikrim bir kenarda dursun, Merkez Bankası'nın daha parlak fikirlerine bir bakalım. Banka, son enflasyon raporu sunumunda umut verici gelişmeler olduğunu iddia ediyor. Hatta 2024 Haziran'ında başlayan dezenflasyon sürecinin devam ettiğini belirtiyor. İyi de güzel kardeşim, doların gerçek fiyatının bu olmadığını ve sen onu baskıladıkça aslında gerçek enflasyonu da ertelediğini, bu suni düşüşün bumerang gibi geri döneceğini öngöremiyor musun? 2 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen ulaşılan bu seviye başarı mı sence? Tabii bahane listesi hazır. Raporun en sevdiğim bölümü, para politikasının görece etki alanı dışında kalan unsurlar. Bu başlık altında ne ararsan var. Gıda ve enerji fiyatlarındaki arz yönlü şoklar, küresel belirsizlikler, jeopolitik riskler. Aman diyeyim, 19 Mart İmamoğlu tutuklanmasına değinmeyelim. Sahi enerji fiyatları yüzünden mi faizleri arttırdın, yoksa jeopolitik riskler yüzünden mi 60 milyar dolar sattın? Madem sen gerçekleri söyleyemeyecek kadar korkaksın, dur ben söyleyeyim. Desene, adaletin olmadığı bir ülkede bundan iyisini bekleme diye. Oysa sunuma iyi hazırlanmışlar. Yine havalı grafikler, şatafatlı tablolar, para politikasının kalibrasyonu falan. Tam iyi bir şeyler yaptıklarına ikna olmak üzeresin, diyorlar ki, enflasyonun orta vadede enflasyon hedefi olan %5 seviyesinde istikrar kazanacağı öngörülmektedir. Bunu diyen birini nasıl ciddiye alabilirsin ki? Alamıyorsun tabii. Sonrasında kurdukları her cümlede %5 hedefi aklına gelince, hadi lan diyorsun içten içe. Daha da beteri var. Bu hedefe ulaşmak için ara hedef diye mola yerleri icat etmişler. Yetmemiş, araya, ara hedefler taahhüt teknolojisidir diye süslü bir cümle yerleştirmişler. Nasıl bir teknoloji derseniz, 2025 sonu için %24, 2026 sonu için %16, 2027 sonu içinse %9 hedefleniyor. Peki tahminleri ne? Aynı raporda 2025 yıl sonu enflasyonunun %25 ile 29 aralığında gerçekleşeceği tahmin ediliyor. Hani hedefin %24'tü 2 dakika önce? Sizin hesabınıza göre %24, %25 ile 29 arasında bir yerlerde mi kalıyor? Bu durumda %5 hedefinin durduğu aralığı da açıklasa ya.
Daha iyisi, kontrol ufku diye bir şey anlatıyorlar. Meali şu, bize bugünü sorma, 12-24 ay sonrasına bak. Vatandaş pazarda domatesi alırken parayı 24 ay sonra ver abi, benim kontrol ufkum o zaman diyebiliyor mu? Bu işin aslı maaş zamları için verilen patronlara bir yol haritası, vatandaşa serumu bağlama itirafı. Nitekim elimizde artık yepyeni cilalanmış ara hedefler, bir taahhüt teknolojisi ve pırıl pırıl bir kontrol ufku var. Enflasyon düşsün iyi güzel de bizim gelir artmadıktan sonra ne işimize yarayacak, keşke onu da söylese. Varsa tabii kısmetimizde. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.